O artık çok farklı. Hepsi çok farklı. Biz konuşurken bile değişmekteler.
Felaket tellallığı programını silmemiş miydim ben?
Onun varlığını yeniden şekillendiriyor. En kötü kaderden bile daha karanlık bir kader. <laughs>
Bir dakika, ne? Yoksa düşündüğüm şey mi? Olamaz.
Onu bulacaksın. Ama vaktinde yetişip onu kurtarabilecek misin?
Ses yırtığı bilim insanına kilitlendi ve ona bir şey, korkunç bir şey oluyor. En kötü kaderden bile daha karanlık ne olabilir ki? Geçit aktif olur olmaz kullanmaya hazır olmalıyım. Çok geç olmadan önce onu bulmam gerek.